Gençler, evet, hepinizin de bildiği gibi son videomuzda bir şifre vermiştik. Demiştik ki üzüm yazan 5 kişiye 3'er tane iskelet. Ben şimdi bu arkadaşların parasını atacağım.
Zamanı full time gezegeni 10 üzeri 2, 10 üzeri 8, 3.
Herkese selamlar arkadaşlar. Ben UmutWein yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün yanımda kimse yok. Papağanlarımdan başka yalnızım. Arkadaşım kalmadı. Bilmiyorum.
Sarıp sarmalamadılar ki ben niye kim bana sarılmak istedi de ben ona sarılmadım. Kim bana tokat atmak istedi bir abi gibi ben yanağımı uzatmadım. Kim kulağımı çekmek istedi ben kulağımı uzatmadım. Söylesinler.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün ben sizlere en iyi, en fazla, en deli, manyak, vahşet para getiren 10 yolu gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi hızlısından ilk maddemize geldik. Hemen böyle olduğum biyomdan da anlamışsınızdır. Bura orman ağacı biyomu. Arkadaşlar ilk maddemiz odun. Şimdi şöyle bakın. Ah search log yazarsanız abi. Bakın burada odunun şalkırını 300K'ya satıyorlar. 180, 200K'ya, 200-300K'ya satıyorlar. Ya yapmanız gereken tek şey market yazıyorsun. Hop hop. Şuraya bir tane shulker koyuyorsun. Böyle büyük bir de ağaç biyom buluyorsun. Bakın mesela normal bir tanesini ben balta verimlilik 4 şu an elimdeki verimlilik 5 değil. Şimdi kıracağım mesela bir tanesinden zaten 50 tane mi 60 tane mi ne odun çıkıyor abi bu büyük ağaçları. Mesela şu şekilde hemen. Bunun hızlı kırma yolu da budur bu arada, haberiniz olsun. Böyle merdiven taktiği yaparak. Bakın yapın abi, gördünüz mü? Kaç tane çıktı? Hop. 38 tane çıktı. Koy buraya. Bir ağaçtan yarım stek. Bak bunları da kazabilirsiniz. Fark etmiyor. Bunun içi full odun olsun yeter. Ama şöyle. Şimdi arkadaşlar atıyorum kenarda köşede 5-6 milyon paranız var. Abi şunu alıyorsunuz. Ametist balta ağaçları anında keser diyor. Toplarsınız abi. Fidanını toplarsınız. 4 fidanı yan yana koyup kemik tozu basınca böyle devasa ağaçlar oluşuyor arkadaşlar. Dur yanlış baltayla kırıyormuşum. Heh, şimdi kırayım mesela. Şu ağaç kırılana kadar sen de bana bir like at. Bekliyorum, bana bir like at gel. Attın mı? Like'ını attın, tamam. Hop topladım mesela. Gördünüz mü abi? Şu an mesela 5 stack oldu anasını satayım üstümde. Bu kadar basit ya bak. Yani 200-300k para kasmak bu kadar basit. 10 tane yapın böyle şalkır abi. 2 milyon 3 milyon para. Deli manyak paralar bak. Bak abi şu ağaçlara bak ya. Şuna bak abi. Devasa ağaç abi. Zaten 4'e 4'lük bir şey. Yani 20 kat olsa 80 var abi. 1.5 stack şeyi var şu an bunun. Bak üstümdekileri atacağım şuraya mesela şu an. Buradan gelene bakacağım sadece. Bak gördünüz mü abi? 1.5 stack neredeyse. Bak topladık yani şu an. Neredeyse bir şalkının 3'te 1'i yani bu. Al. Burada da bulduk mesela bir sürü büyük ağaç var. Şunların hepsini mesela gidip tek tek kırayım şimdi. Al. Kırıyorum. Bak mesela bu 3 ağacı kırdım. Şurada da var bir tane galiba. Şunu da kırayım. Alacağım. Şimdi de bundan düşenleri alacağım. Bakın şimdi izleyin.
Bakın bir dakika oldu değil mi? Bak gördünüz mü? Düşene bak abi. Yarım şalkır. Yarım şalkır ya. 2 dakikada yarım şalkır abi. 2 dakikada şöyle yarım şalkır odun topluyorsunuz. 2 dakikada yarım şalkır demek 2 dakikada 100k demek abi. 20 dakikada 1 milyon, saatte 3 milyon kazandırır bu size böyle yaparsanız. Mis gibi parası var arkadaşlar. Odunu kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum ben şiddetle. Yani büyük ihtimalle bu videodan sonra odun piyasası da düşecek. Odun kasan arkadaşlar <laughs> kusura bakmasın. O zaman diğer maddemize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maddemize geldik. İkinci maddemiz ise maden yapmak. Hemen şöyle aşağı doğru inelim. Aa, biri ölmüş lan burada. Bu hile koruması bu arada arkadaşlar. Böyle değil burası. Aşağı inince düzelecek. Bakın gördünüz mü? Hile koruması bu kadar güzel bir şey. Maden yapacaksınız abi. İnin, elmas arayın. Elmas aramak şu an. Yani madende şu an tek sizin böyle toplayıp para kasabileceğiniz şey elmastır. Niye altın değil? Niye demir değil? Elması zombi, altını zombi piglin'den alıyorlar. Demiri de golemden alıyorlar arkadaşlar. Şu an tek elması alamadıkları bir şey yok. Ki elmas bloğun şu an sitede 700-800k. Şu an bura RTP'de bir yer olduğu için buranın madenine girilmiş tabi. Burada benim elmas bulmam biraz daha zor. İlla bulurum. Ama zor yani, RTP'de olduğu için baksanıza 44.000 eksi 5000'de. Ama dediğim gibi yani elmasın, normal elmasın siteyi şu an 80-90k falan. Siteyi de arkadaşlar yani 700-800k. Altının siteyi de mesela şu an 150-200k. Şurada altın var mesela. Şuradan gidip altını alabiliriz. Gidip alın bakın mesela etraf altın dolu abi. Toplayabilirsiniz bu şekil. Bak. Yani arkadaşlar <laughs> sabahtan beri kazıyorum ama bayağı bassız bedevilik var. Aa! Yeah gençler. Bulduk o zaman şurada bir yerde, aynen öyle. Gözükmüyor X-ray korumasından dolayı. Şu şekil yine bulduk yani elmasımızı. Mis gibi. Gördünüz yani, bu şekil bulursunuz abi. Şimdi bir sonraki maddemize geçelim. Şimdi arkadaşlar bir sonraki maddemize geleceğiz. Burada bir end portalı falan, obsidian trap yapmışlar, bilmiyorum. Şimdi ne yapacağız? Bir sonraki maddemizi göstereyim hemen. Öncelikle biraz para kasıyorsunuz. 200-300k falan. Slash market, slash nether, yok pardon. Slash aletler aynen. Buraya gelip şöyle iki stack şey alıyorsunuz. Obsidian alıyorsunuz. Sonra iki stack de şey alıyorsunuz. End kristali alıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz biraz da totem alıyorsunuz. RTP Nether dünya yazıyorsunuz sonra abi. Geliyorsunuz Nether'a babacım. Şimdi geldik RTP Nether'a. Sağ sağ sağ. Şimdi antik kalıntı arayacağız abi. Lavın altında aramanız daha doğru olur. Ama alev iksiri bulmanız zor olur diye ben bahsetmedim. Bakın burada altın da var mesela. Şöyle hemen mesela 11 madde oldu abi. Gelip burada altın da toplayabilirsiniz. Baksanıza şimdiden kaç, bir dakika. Workbench diyeyim. Şimdiden al abi. 8 tane altın topladık yani bu şekilde.
Şöyle yapayım. 9 tane altın topladık yani. Buradan gelip altın da kasabilirsiniz. Hemen araya bir madde sıkıştırdım abi. Bam bam yani. Mesela kazalım alta doğru abi. Kazalım kazalım kazalım. Bak yine altın. Tam meftaydınız arkadaşlar. Heh. Buldum bakın, rahatça aşağı doğru inebileceğim bir yer buldum. Gencolar. Şöyle indik. Tamam hadi burada başlayalım. Bum koydum. Bak bulduk bak. Bak bulduk bak. Bak bak. Videoda mıyım? Videoda mıyım? Kayıtta mıyım? Buldum. İlk antik kalıntımı buldum. Uhu. Bakın buldum bir tane antik kalıntı şu şekil. Hop. Yeah. Şanslıyım ha. Vallahi bayağı şanslıyım. İlk yerden. Daha ilk yerden abi. Daha ilk yerden. Babada şans var ya. Şu an hasar yedim. Orada bir salaklık şeklinde yaptım. Ama dikkatli bakın ha. Mesela antik kalıntıyı böyle parlak şekilde gösteren pek falan da var. Onları da kurabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Böyle böyle gideceğiniz abi. Yapacak bir şey yok. Al. Al arkana bir tane blok koy. Patlat yani. Bu şekilde etrafı kazacaksınız. Hop. Burada lav varmış. Kaç. <laughs> Yine inelim. Biraz daha aşağı inelim ya. İn. Korktum lan etrafımda adamlar var diye. Minimap sapsarı gözüktü bir an anasını satayım. Bak burada patlatayım mesela bir tane hemen. Hemen serisinden. Burada bir tane patlatayım. Lock dedim. Bakın. Yine bakıyorsunuz etrafa. Yok bir şey sağda solda. Devam anasını satayım. Vur. Bak bir tane daha bulduk, gördünüz mü? Ya bu biraz da şans meselesi babacım. Bak ah iki tane buldum al. Hop. Şu an bir tane yapabiliyorum bu arada. Şu an bir tane netherite yaptım babacım. 30K'mı kastım bu şekilde. Gidin antik kalıntı bulun babacım. Ben size taktiği veriyorum bu şekil. Hop. Genel av, genel av. Yeter, yeto. O zaman bir sonraki maddeye geçelim. Geldik dördüncü ve benim en sevdiğim maddeye. Home 4. Bam dedim koydum. Kabak farmı. Zaten benim en sevdiğim madde deyince hepiniz Yeter, ya yeter, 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 yeter. Tamam, bir dakika, okey oyundayız. Okey şimdi gençler benim en sevdiğim madde abi. Kabak farmı. Bakın şurada benim şahsi AFK hesabım da duruyor. Burada birazcık düştü tabii şeyler. Biraz shader açayım. Burada tabii FPS biraz düşüş olabiliyor. Bakın normalde 300-400 FPS oğlum. O kadar büyük bir farm ki FPS'i benim shader'la 70'e 80'e çekti. Kabak farmı ya. Bakın görüyorsunuz. Yaklaşık bir saattir falan AFK'yim. 300 ne 300'ü? 500k buradan gelmiş. Bakayım hemen. Hop. Bir 600k buradan gelmiş. 1 milyon 100. Bakın şimdi. Buralarda velhasıl vel kelam. Tam biz abi <laughs> <laughs> Neyse bak dediğim gibi gençler toplam 1 saattir AFK'yim. 1,5-2 milyonluk kabak getirmiş ona 1 saatte. Ki hesap da sürekli düşüyor yani, sokmayı unutuyorum. Bu ilki. Yani bir tane göstereceğim, ben salaklık ettim. Şu son iki videodur base koordinatlarımı veriyorum. Birinde Yosun Farm'ınkini vermişim. Birinde buranınkini vermişim. Burası patladı. Burada böyle 6 katlıydı. Çocuğun biri bulmuş patlatmış, artık eline koluna sağlık diyebileceğim hiçbir şey yok. Tamamen benim salaklığım. İki video üst üste base koordinatı verdim. Burası da şu an bir yeni yaptığım başka bir kabak farmı. Burayı da daha yeni yapıyorum. Daha videoya girmeden 20 dakika önce falan 5. katını bitirmiş olmam lazım. Aynen öyle. Burası da 7 katlı olacak. Bu şekilde gördüğünüz gibi daha hala yapım aşamasında. Burayı da bu gece bitireceğim. Bu katta bu gece bitireceğim. Sonra bir kat daha çıkacağım. Bu kadar zaten. Finito. Bitecek. Burada yine aynı. Oradan biraz daha fazla getirecek. Bir kat fazla olduğu için. Burası saatlik 2-2,5 milyon falan getirecek bana. O şekilde abi. Bakın kabak farmı deli gibi para kazandırıyor. Bunu yapmayı kesinlikle unutmayın. O zaman diğer maddeye geçelim. Gençler bir sonraki maddemiz ne? Bir sonraki maddemiz base aramak. Base arayacaksınız. Atın RTP ana dünya çaktınız mı? Babacım base bulmanın bir sürü kolay yolu var. En kolay yolu da yağmacı takip etmek. Yağmacı arayacaksınız. Ya da minimap'te kalıntı arayacaksınız. Mesela şöyle gidin benim gibi taba basın. Uçarken minimap'iniz açık bir şekilde taba basın. İlla yağmacı falan görürseniz. Ben büyük ihtimalle base bulamayacağım. Ama şu an size ya taktiğini anlatıyorum. Gidin abi. Ya tab basın. O sırada bakın minimap'i de şöyle büyütebilirsiniz M harfine basarak. Şu şekil gidin abi. Tab basın. Tab'da yağmacı var mı yok mu gözükür zaten. Gidelim mesela şu an hiçbir şey gözükmüyor. Buralar bomboş gözüküyor. Bak fırladı babacanlar. Gerek yok o yüzden almaya, yine düşer. Bir dakika, burada tabelayı okumak istiyorum. Ah bulduk lan. X'e mi var, X yok. Sağ gençler. Siz burada mı doğdunuz? Merhaba. Sizi hiç ben muhatap dahi olmak istemiyorum. Plan var orada. Aa base yok galiba burada ya. Zannetmiyorum. Ama yağmacı vardı. Şimdi gencolar bir sonraki maddemize hızlıca geçelim. Bir sonraki maddemiz de kırık taş aramak. Abi kırık taş biliyorsunuz piston yapımı olsun, gözlemci yapımı olsun. Çok fazla kullanılıyor. Çok fazla tüketilen bir şey. Kırık taş arayacaksınız. Onları nasıl arayacaksınız? Yine random atın abi RTP'nizi. Kazın anasını satayım aşağılara. Kas. Böyle kır abi bunu. Başka hani dünyanın en basit para kasma yollarından biri budur yani büyük ihtimalle.
Bu şekilde kıracaksın abicim bunları böyle. Bu şekilde kır. Ha yine ametist kazman varsa ne uğraşıyorsun babacım? Böyle al. 9'lu 9'lu. Tek şey vuruşta 9 zaten. Böyle 7 slot kassan bir stack veriyor sana. Bunları da bir şalkırı doldurdun mu deli gibi kasarsın. Order yazınca tabi şu an alan bulamazsınız. Şuraya kablo yazarsanız büyük ihtimalle çıkar. Niye çıkmadı? Niye çıkmadı abi? Cobblestone niye çıkmadı? Kop desem. Heh, bakın mesela. Eşya başına en çok para. Hop. Bak 52 veriyor. Gördün mü? Koy babacım iki stack'ini. Hop. Bum. Stack'i 3K şu an. Mis gibi. Para ve kasımı da aşırı basit yani. Yine böyle bu şekil. Bunu yaparken elmas da bulursun sen böyle. Bu şekil ya. Başka hiçbir yolu yok yani. Anlatayım anlatayım mı? Nasıl anlatayım abi? Al. Kasıyorum yani. 10 saniyede 10 saniyede 3K kastık. <laughs> Dakikada kaç K yapar? Dakikada 20K yapar yine neredeyse. Odunla hemen hemen aynı para. Ve odundan daha da basit, sadece arada böyle geriye dönüp şunları bak kırdıklarınızı almanız gerekiyor. Burada da vardır illa mesela bakalım. Ben size şunları aldık. Yine yaz order yaz kob yaz. Getir abi eşya başına en çok para. Ver. Ah. Sat andezitleri geri verir büyük ihtimalle. Al 15K daha. Mis gibi para. Hemen hızlı bak burada da var. Gördün mü? Toplamamışım. Al bir buçuk stack de buradan geldi. Bu kadar ya. Bu kadar abi. Çok basit yani, dünyanın en basit, en eforsuz para kasma yolu falan. Sadece dümdüz bam bam vuruyorsun dümdüz. Lan. Ay bunu ağlardım büyük ihtimalle. Böyle dümdüz kazıyorsun bu kadar. Hemen hızlı bir sonrakine geç. Şimdi gençler bir sonrakini de burada aldım. Bir sonrakini ne yapacaksın? Yosun farmı yapacaksın. Tabii benim yosun farmım durmuyor şu an. Yani bu arada koordinat göstereceğimi zannettin değil mi? Artık şeyim bu konularda yani. Daha dikkatliyim. <laughs> Bizim burada pickle farmımız var bakın. Burada pickle yapıyoruz. Yosun farmı yapın gençlik siz. Siz yosun farmı yapın. Yosun farmı kazandırır. Kanalımda belki de 3 tane 4 tane yosun farmı videosu var. Katlı yosun farmı videosu. Yosun farmıyla nasıl sunucuda zengin oldum. Yosun farmı nasıl yapılır. Yani tonla yosun farmı videosu var kanalımda. Aç o videolardan birini izle kanka yani. Onu burada göstermeyeceğim. Üşendim şu an yosun farmı yapmaya sıfırdan. Kanalımda 3 tane videosu var babacığım. Aç oradan izliyorsun farmı nasıl yapılır. En verimli şekillerde, en böyle yüksek verim alabileceğin şekillerde göstermişim zaten ben ona. Orada onu. Yani onu da ben anlatmayayım değil mi? Aç bak. Hop şuradan prizonlara da ısıtalım. Çok bir para gelmiyor zaten. 7K geldi. O zaman gençler hızlısından bir sonraki maddemize geçelim. Evet şimdi gençler bir sonraki maddemiz spawnerlar. Nasıl spawnerlar? Şöyle özetleyeyim ben size. EC yazdım. Burada bir tane iskelet var. Bam. İskeleti koydum. Mesela oynuyorsun ya. Atıyorum VIP'm var. Kristal birikiyor. Slash market. Parçalar. Bakın burada spawnerların hepsi.
Blaze satılıyor 850'ye abi. Golem satılıyor 1250'ye. Piglin nerede? Zombi Piglin burada. 600, bende biraz ucuz gözüküyor tabii. Size ne kadar bilmiyorum ama 670 35. Ben mesela 10 tane alırım bundan. Tak diye koyarım buraya. Bu bana verir bir stek altın blok. Ben 200K'ya satarım. Bu bana verir bir stek altın blok. Ben 200K'ya satarım. Keza iskelet. İskeletten gelen kemikleri ortadan alıyorlar şu an. Bak tanesini kaçtan alıyor? Tanesini 50'den alıyor. 2 milyon tanesini 100 milyon para ödüyor abi. Deli para var. Ya spawner biriktir al abi 2000 tane spawner, 100 tane, 200 tane. Bizde şu an 1500 tane var. Biz şu an bu spawnerları sadece koyup başında AFK beklesek. Bu ne oluyor lan? Bozuldu neyse. Biz şu an bu spawnerları sadece AFK beklesek bize yine saatte 2-3 milyon geliyor yani farm dışı yani onu söylüyorum. O zaman bir sonraki maddeye geçelim. Şimdi gençler bir sonraki maddemiz biraz daha zor bir madde. RTP end dünya yaz. Vera keza al elitranı. Hop. Ah search fire'de. Al şuradan şunları şu fazla para ödememek için bakıyorum. Yapıştır. Aç minimap'i. Başla. Böyle minimap'te şey görene kadar ya da önüne çıkana kadar end gemisi arayacaksın. Ben end'in yenilendiği gece bakın şuraya. 20 tane 34 tane topladım. 14 tanesini sattım. Şu an 20 tanesi stoğumda duruyor. 34 tane elitra topladım abi. Siz de bu şekilde bulacaksınız yani. Şöyle hızlısından arayın yani. Çıkıyor da karşınıza vallahi bak şu an hani End'in yenilenmesinden bir hafta falan geçmiş olabilir. Ama uzaklara gittiğinizde gerçekten şu an buluyorsunuz. Ben şu an RTP'de aradığım için ya gemi bulsam da büyük ihtimalle bulamayacağım. İçinden elitra çıkmayacak. Ama çıkıyor yani abi. Aradığınız zaman uzaklarda her türlü buluyorsunuz. İlla atlanmış gemiler oluyor. Çünkü daha end yenileneli bir hafta olmadı abi, öyle söyleyeyim size. Gençler şimdi ben bahtsızın teki olduğum için tabii ki de bulamadım. Ne yapacağım? Şans. Yani <laughs> aramayacağım da yani. Şu an çok üşendim bulamadığım için. Ama siz kesinlikle aradığınız zaman bulursunuz abi. Yani çok basit bir şey. Ben şu an üşendiğimden yapmıyorum. Çünkü bulduklarımın iki tane, üç tane buldum. Hiçbirinin gemisi yok abi, öyle söyleyeyim size. Siz gidin arayın. Eminim ki bulursunuz. Ya Elytra bir hafta sonra 2 milyona 3 milyona satılmaya başlayacak zaten tekrardan. Bulun abi, arayın yani. Elytra kesinlikle ama kesinlikle arayın. O işler ben bir şey fark ettim. Son maddemiz şeymiş. Nedir? Buradan buraya kadar uçabilecek miyim lan? Kumar oynayalım mı? Bir dakika dur. Konuşacağım. İnşallah uçarım, inşallah uçarım. Ha, uçtum tamam. Son maddemiz Nether'da altın aramakmış. Ben onu size antik kalıntı arayacakken araya göstermişim ve demişim ki 10.000. madde falan zaten göstermişim. Şu ara kafa çok dağınık ya. Videolardan falan dolayı kafa çok gidik. Son maddeyi ben zaten size göstermişim arkadaşlar. Onun için gerek yok. <laughs> Gerek yok derim, madde yok. Bitti yani. Video bu kadar.
Burayı da hatırlayanlarınız vardır bence. Bir şey <laughs> yayın chicken yayındayken chicken'ı buraya çekip patlatmıştık. Buranın videosu da çok güzel oldu, uğraşmıştık. İzleyebilirsiniz kanaldan. O zaman bugünlük benden bu kadar yeto yani. Bu kadar yeto. Kendinize iyi bak o. Hoşça kalın. Bay bay.